Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Hoş geldiniz. Yepyeni bir pubg mobile takipçimin hesabını fulledim adlı videoyla daha karşınızdayım. Hemen bu kardeşimizin şöyle envanterine baktığımızda sezon 16'dan bu yana Royal Pass aldığını görebiliyoruz ve bu sezonu da almış bulunmakta. Şöyle gördüğünüz üzere. Sandıklarına baktığımızda ise 50 tane klasik sandığı, 50 tane premium sandığı ve 43 tane de malzeme sandığı var. Bu tür açılımlar için zaten sizden istediğim şöyle premium ve klasik sandıktan toplam 100 ve üzeri sandığınızın olması ki zaten bu kardeşimiz de tam tamına 100 sandık biriktirmiş ve eşit parçada 50-50 biriktirmiş. Ve hesaba girdiğimde 1004 UC'sinin olduğunu gördüm. Yani bu kendi biriktirmiş olduğu, kendi almış olduğu UC miktarı, herhangi bir yükleme yapmadım henüz. Royal Pass'i açık olduğu için bu kardeşimizin bizden isteği buradaki Andy karakterini almak. Video içerisinde bu Andy karakterini alacağız. Ama arkadaşlar ufak bir UC eksiğimiz var. Royal Pass'i olmayan kardeşlerimiz için böyle sandık açılımlarında 660 UC yüklemesi yapıyordum. Bu kardeşimizde de aynı şekilde 660 UC yüklemesi yapacağım. Hemen şöyle UC'mizi yükleyelim ve açılımımıza geçelim. Evet, gördüğünüz gibi 660 UC'sini yükledik ve 1664 UC'si oldu. Hemen buradan karakterlere bir gidelim. Andy karakterini bir alalım. Şöyle bir daha geçiyoruz. Tamam. Buradan indirim kuponunu da kullanalım. Şöyle alıyoruz. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. 484 UC'si kaldı. Bu UC'yi hiçbir şekilde ellemeyeceğim. Hediyemiz olsun. Açılıma geçmeden önce de şunu da belirteyim. Eğer sizin de biriktirmiş olduğunuz premium ve klasik sandıktan toplam 100 ve üzeri sandığınız varsa bana Instagram üzerinden yazabilirsiniz. Sizin de bu şekilde sandıklarınızı açıp Royal Pass hediye edebilirim veya 660 UC yüklemesi yapabilirim. Ve gene sizlerden şöyle ufak bir ricam olacak dostlarım. Bu kanalı daha iyi yerlerde görmek istiyorsanız ve daha güzel sandık açılımlarıyla ondan sonra daha güzel içeriklerle görmek istiyorsanız tamamen ücretsiz olarak bir like atıp yorum bırakmayı unutmayın ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Hemen şöyle malzeme sandıklarından başlıyoruz. Şöyle teklileri bir önden gönderelim. Hızlıca geçeceğiz. Tamam. Bunu da atalım. Geçe tıklıyorum. Bakalım buradan sınırsız çıkartabilecek miyiz? 43 tane vardı. 3 tanesini yolladık. 10'lu açıyorum. Geri kalanını. Geçe tıkladım. Ya her zaman söylüyorum, gene söyleyeceğim. Şu süreli olanlar dönmesin bir zahmet ya. Heyecanlandırıyor. Şuna bak ya. Sınırsız gel, sınırsız. Hadi. Haydi bir tane sınırsız bekliyoruz ya. Ya malzeme sandıklarından aslında çok fazla beklentimiz yok. Asıl böyle klasik sandıktan ve premium sandıktan güzel eşyaların çıkmasını bekliyoruz. Ama şuradan da bir sınırsız atarsa, güzel bir eşya atarsa hiç fena olmaz. Son onludan sınırsız at hadi hadi. Ya süreli değil, süreli değil mübarek. Yeter artık. Puh. Her neyse buradan bir tane beleş alacağız. Bakalım buradan ne gelecek. Kazak gelmeseydi şaşardım.
Genellikle malzeme sandık, klasik sandık, premium sandık olarak gidiyorum ama bu sefer bir değişiklik yapacağım. Premium sandıktan açmaya başlayacağım. Bir tane onlu bundan yapıştıracağım. Ondan sonra bir tane klasikten, bir ondan bir ondan yapıştıracağım. Haydi bakalım. Onluyu yapıştırdık. Haydi bismillah. Geçe de tıkladım bu sefer, bir değişiklik olsun dedik. Evet, çanta süslemesi geldi. Ölüm mesajı olmayan bomba geldi. Bu garantiden çıkmasaydı iyiydi.
Bu nedir ya?
Şu bomba deseni umarım çıkar. Yani burada zaten en çok beklenilen eşyalardan birisi bu bomba deseni ölüm mesajı olduğu için. Bu kardeşimiz de büyük ihtimalle bu bomba desenini isteyecektir. Ve şuradan M4 de çıkarsa hiç fena olmaz.
Bu kadar.
Nasip de varsa diyor ya hani.
Nasip de varsa.
Ama ben bir premium'dan bir klasikten vuracaktım. Neyse bir tane daha buradan vuralım. Ondan sonra iki tane <laughs> klasikten vururuz. Haydi bakalım. Geçe tıkladım gene. Geçe tıklamasam mı acaba ya? Bir sonrakinde geçe tıklamayacağım. Ya bu gelmişti çanta süslemesi. Garanti dışında geldi, güzel. Garantiden ne gelecek? Ya yeter ya, bunlar gelmesin.
Bıktık ya, bıktık.
Garantilerden şu kıytırık şeyler gelmesin lütfen ya. <laughs> Her neyse bomba desenini aldık. Hemen klasik sandığa dönüyoruz. Tabi bir tane daha garanti ödülümüz var burada premium sandıkta ama oyun hafiften bir kastı ama neyse dur bakalım. Belki de bu destansının geliyor işareti olabilir.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hadi bakalım. Dönüyor. Buggy deseni büyük ihtimalle vardır bu kardeşimizde diye düşünüyorum ama bakacağız. Bunlar değil ya. Bunlar değil. Bir bakalım. Ya varmış. Bir tane daha onlu yapıştıralım buradan. Gene kendi haline bırakıyorum. Ellemiyorum. Bir buz diyarı da gelirse hiç fena olmaz gene ama tabii ki ihtimaller çok çok düşük. Ama imkansız değil. Her zaman söylerim. Ya destansı bile çıkabilir. Ki çıkartmışlığım da var zamanında. Şöyle baktığımızda bu sette varmış. İki tane onlu yapıştırdık ama klasik şu ana kadar yüzümüzü güldürmedi. Tekrardan şöyle premium sandığa dönüyorum. Bakalım şu kıyafet gelirse muhteşem olur da. Bilmiyorum ki. Gelir mi acaba? O ne ya? Gümüş parçacıkları dayadı bize. Ha, güzel. Garantiden çanta geldi. Bu güzel oldu. <laughs> Buradan güzel eşyalardan çantayı aldık. Bomba desenini aldık. Şu M4'ü alırsak hiç fena olmaz. Kask desenini alırsak hiç fena olmaz. 20 tane daha sandığımız var ama klasik sandığa dönüyorum tekrardan. Buradan bir tane de klasik sandıktan yapıştıralım onlu. Hiç ellemeyeceğim gene. Geçe tıklamayacağım.
Haydi ama. Bu paraşüt deseni olmaz. Ya şu klasik sandık artık bir yüzümüzü güldürsün be ya. Haydi bismillah, tekrardan premium'a döndük. Hadi be. Garantileri aldık ama şuradan bir M4 deseni ver bize. Hadi. Kendi hesabımı açılım yaptığımda M4 aldım. Bomba deseni aldım arkadaşlar. Onu izlemeyenler varsa videonun sonuna eklerim. Yani bu videonun sonunda görebilirsiniz ve kartlara da ekleyeceğim. İzlemek isteyenler onu da izlesin, izlemeyenler. Yalnız yani şuradaki tabloya baktığımda içim karardı. Ya herhalde bir ondan bir ondan gitmemek gerekiyor. Buradan bir onlu daha yapıştıracağım. Şöyle yapacağım, bir değişiklik yapacağım. Bu kıyafeti giyip açacağım. Haydi bakalım. Hadi ya, ver bize şöyle güzel bir şey daha. Son onlumuz. Dönüyor. Paraşüt deseni. Gene dönüyor. Maske. Gene dönüyor. Ya of. Olmadı. Başaramadık abi.
Neyi başaramadın?
Bomba desenini aldık. Çanta desenini aldık. Ondan sonra şunları aldık ama şu kıyafetler vesaire çıkmadı. Şu motor deseni çıkabilirdi. Kask deseni çıkabilirdi. M4 deseni çıkabilirdi. Onlar olmadı. Burada pek şanslı değildik. Şöyle klasik sandığa döndüm. 20 tane daha burada sandığımız var. Ya hadi şu M4'ü bize ver. Şöyle bir M4 daha alalım. Bir tane takipçime çıkartmıştım buz diyarı deseni ama M4 buz diyarı desenini bir kez daha çıkartmak istiyorum. Hatta tüm takipçilerime keşke çıkartabilsem. Ya totem gibi bir şey yapıyor gibi gözüküyorum ama arkadaşlar aslında bu tür şeylere pek inanmıyorum ben. Tamamen şans meselesi. Oyun içerisinde itemlerin, böyle eşyaların çıkma olasılığının olduğu zamanlara denk geliyorsak filan diye düşünüyorum. Gayet güzel gidiyor. Ne oluyor? Mübarek. Bir dakika, bu desen var mıymış? Yokmuş. Gayet güzel. Bu paraşüt de yokmuş. Gayet güzel. Ama efsanevilerden bir şey bekliyoruz veya buz diyarı bekliyoruz. Hadi bakalım. Geçe tıklamayacağım gene. Arkama da yaslandım, bekliyorum. Bu desen olmaz. Vardı zaten. Buna bakacağım var mı yok mu? Büyük ihtimalle vardır. Rey Mysterio şapkası nedir? Maskesi nedir ya? Şöyle bakalım. Bundan yokmuş. Güzel oldu. Tamam. Şöyle envanterine tekrardan bir bakmak istiyorum. Buradan biriken sandıklar var mı? Kuponlar var mı diyecektim ki varmış. Şöyle bunu da alalım. Tamam. Son bir taneden güzel bir şey verir mi? Haydi hayaller hayatlar diyelim. Ne gelecek merak ediyorum. Hayaller mi olacak yoksa hayatlar mı olacak?
Hayatlar oldu. Yani gerçek hayatın acıları.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Buradan silah desenlerinden bir Kar 98 daha çıkartmıştık şu deseni ama diğer desen daha mı güzel duruyor gibi. Ama bu karaktere bu daha çok yakıştı gibi. Tamam, bu dursun. Paraşütlerden bunu almıştık. Bunu seçiyoruz. Ve bomba desenlerimizden ölüm mesajı olan yeni çıkarttığımız bomba desenini seçiyoruz. Evet, bu sefer bu açılımda o kadar şanslı değildik ama hesap sahibinin istediği Andy karakterini aldık. Ondan sonra ölüm mesajlı bomba desenini çıkarttık vesaire vesaire. Tüm eşyaları burada saymayacağım dostlarım. Ama buraya kadar umarım beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atıp yorum bırakmayı unutmayın ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
I like losing control.